Urfalıların ciğer hasreti sona erdi. Şanlıurfa'da koronavirüs salgını tedbirleri kapsamında kademeli normalleşme sürecine geçilmesiyle vatandaşlar sabah kahvaltısı için ocak başını tercih etti. Anız yakan geleceğini yakar. Türkiye'nin hububat ambarı konumundaki Şanlıurfa'da hasat döneminin gelmesiyle birlikte anız yangınları tekrar gündeme geldi. Uzmanlar anız yakmanın toprağa verdiği zararları anlattı. Maskeden ne zaman kurtulacağız? Bakan Koca, maskesiz döneme geçiş için toplumsal bağışıklık olduktan sonra aşı olanların maske takma zorunluluğu söz konusu olmayabilir dedi. Darp olayı Bakan Koca'ya soruldu. Şanlıurfa Milletvekili Ömer Öcalan, geçtiğimiz günlerde Kadın Doğum Hastanesi'nde meydana geldiği iddia edilen darp olayını Bakan Fahrettin Koca'ya sordu. Zabıta tarihi geçmiş ürünleri topladı. Büyükşehir Belediyesi zabıta ekipleri son tüketim tarihi geçmiş çok sayıda ürüne el koydu. Sokak satıcılarına operasyon. Şanlıurfa'da uyuşturucu satıcılarına yönelik düzenlenen operasyonda 5 kişi gözaltına alındı.